Yeni Spider-Man filmine ilk bakış çok acayip bir şekilde yayınlandı. Çünkü birkaç gün önce bizim saatimizde gecenin bir köründe Tom Holland, Jacob Batalon ve Zendaya filmden bir görselle birlikte filmin logosunu ve ismini paylaştılar. Ama şöyle bir sıkıntı vardı ki üçünün de paylaştığı isim birbirinden farklıydı. Tom Holland'ın paylaşımında filmin adının Spider-Man Phone Home, Jacob Batalon'un paylaşımında Spider-Man Homewracker, Zendaya'nın paylaşımında Spider-Man Home Slice yazıyordu. Bu paylaşımların asıl duyurudan önce yapılan bir troll girişimi olduğu bariz olsa da rahatlıkla söyleyebilirim ki Tom, Jacob ve Zendaya gece gece bizimle maytap geçtiler. Ama bu bekleme süreci çok uzun sürmedi ve Spider-Man üçün adı resmen belli olmuş oldu. Spider-Man No Way Home. Türkçe'ye eve dönüş yok ya da eve dönüş yolu yok olarak çevrilebilir sanırım. Filmin Spider-Verse'ü anlatacağını zaten biliyorduk da bence bununla birlikte resmileşmiş oldu. The Flash filmi alıştığımızın aksine yönetmen değişiklikleriyle değil, filmin kadrosuna katılan oyunculardan gelen haberlerle gündemde. Filmde zaten Ben Affleck ve Michael Keaton'ın Batman rollerinde olacaklarını biliyorduk. Bu ikiliye bir de Supergirl eklendi. Filmde karakteri Sasha Calle canlandıracak. Çekimlerin başlaması için yeni Fantastik Canavarlar filminin çekimlerinin tamamlanması bekleniyor. Bu hafta Vanity Fair'de Zack Snyder'ın Justice League'in hikayesini anlatan bir yazı yayınlandı. Yazıda Zack Snyder'ın açıklamaları da yer alıyordu. Filmin sonunda herkesin aklını alacak yeni bir karakterin yer alacağı gibi ve Joss Whedon meselesinin perde arkası gibi önemli açıklamalar da yer alıyor. Ama Zack Snyder öyle bir şey söyledi ki herhalde Warner Bros'un Justice League'e dair yaptığı çok az sayıdaki doğru şeyden biri bu oldu. Zack Snyder filmde Bruce Wayne ve Lois Lane arasında romantik bir ilişki olmasını istediğini ama Warner Bros'un buna karşı çıktığını söyledi. Yani şöyle bir bakınca evet, kesinlikle Warner Bros'un yaptığı en doğru hareketti bu. Aynı yazıda enteresan bir bilgi daha vardı. Zack Snyder filmin yönetmenliğinden ayrıldıktan sonra ve Joss Whedon kendi yazdığı senaryonun çekimlerini yaptıktan sonra filmin yapımcıları Deborah Snyder, ki kendisi Zack Snyder'ın eşi, ve Christopher Nolan oturup film izlemişler. Nolan'ın ilk söylediği şey bunu sakın Zack izlemesin olmuş. Deborah Snyder ile birlikte Zack Snyder'ı filmi izlememeye ikna etmişler. Zack Snyder da sinemalarda gösterilen Justice League'i hala izlemediğini söylüyor. Ayrıca aynı yazıda açıklamaları bulunan bir Warner Bros. Yöneticisi, Joss Whedon'ın Justice League'nin ne kadar boktan olduğunu stüdyodaki herkesin bildiğini ama kimsenin itiraf edemediğini söylüyor. The Raid film serisiyle tanınan yönetmen Gareth Evans Netflix'le anlaştı. Yönetmen bundan sonra Netflix özel yapımları üretecek. Bu yapımların başında başrolde Tom Hardy'nin yer aldığı Havoc isimli bir film çekecek. Film tam olarak Gareth Evans'tan beklendiği gibi bir aksiyon filmi. Ters giden bir uyuşturucu antlaşmasının ardından gözü pek bir dedektif suç dünyasıyla başa çıkmaya çalışırken bir yandan da bir siyasetçinin oğlunu kurtarmaya çalışacak. Böylelikle Tom Hardy'yi korkunç ötesi olan Capone filminden sonra ilk kez izlemiş olacağız. Joaquin Phoenix, Ari Aster ve A yirmi dört aynı cümlede geçince ortaya kötü bir şey çıkması pek mümkün değil gibi geliyor. Joaquin Phoenix'in Oscar kazandığı Joker'dan sonraki ilk filmi, yönetmenliğini ve yazarlığını Ari Aster'in yapacağı Disappointment Boulevard olacak. Daha hikayeye dair pek bir şey bilinmese de bildiğimiz tek şey konunun birçok farklı zaman diliminde geçerek tüm zamanların en başarılı girişimcilerinden birisini konu alacağı.
Guy Ritchie özellikle son filmi The Gentleman ile eski havasını yakaladıktan sonra proje üstüne proje duyuruyor. Kendisi şu sıralar ülkemizde çekilen ve başrollerde Jason Statham ve Aubrey Plaza'nın yer aldığı bir filmle meşgul ama gelecek projelerinde bir yenisini daha ekledi. Ministry of Ungentlemanly Warfare isimli ikinci Dünya Savaşı döneminde geçen film, Winston Churchill'ın gizlice kurduğu, hiçbir savaş kuralını kale almayan, düşman hattının arkasına sızmaya çalışan bir operasyon ekibini anlatacak. Çekimlere başlanması için şu anki filmin tamamlanması bekleniyor. Bugüne kadar konsollarda ve bilgisayarlarda başyapıt seviyesinde olan birçok oyun yıllar içinde beyaz perdeye de uyarlanmaya çalışıldı ama hiçbiri sinemada da başyapıt seviyesine çıkamadı. Kaliteli birkaç film olsa da oyunlar sinemada aynı başarıya ulaşamıyor gibi bir algı oluştu ister istemez herkeste. İşte o algıyı kırmak için sırada Mortal Kombat filmi var. Yayınlanan muhteşem fragmanıyla haftanın fragmanı olmayı hak etti bence. Fragman linkini açıklamada ulaşabilirsiniz. Bu hafta da bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.